E, tabii e, Üstad Hazretleri İstanbul'a geldiğinde e, Abdülhamid Han'ın düşünün ki yaklaşık yirmi dokuz yıl geçmiş saltanatının üstünde. Bir sürü sıkıntılar var. O sıkıntılar içinde sultan biraz daha tedbire, biraz daha içine kapanmış. Tabii zorunlu olarak bunları yapıyor belki ama ortadaki tabloya da bakıldığında bir sıkı yönetim var her taraftan. E, son Payitaht filminde de hepiniz görüyorsunuz ne fırıldaklar dönüyor. Onların birçoğunun arka, tarihi arka planı var. O dönen olayların. İster istemez çok sıkı bir takibat var. Hani def-i mefasit celbi menafiden evladır denir ya, müfsitleri def etmek, menfaatleri celbetmekten önceliklidir. Dolayısıyla bir sürgün müessesesi. E tabi bunu kimin eliyle yapıyor padişah? Etrafındaki adamların eliyle yapıyor. Sonuçta e, onların adil olduğu kadar adil olabilir. Bugünkü teknolojik imkanlar o günkü şartlar altında tahkik imkanı da yok. Dolayısıyla Abdülhamid Han etrafındaki insanlarla beraber, kendi kadrosuyla beraber, ama o yıllarda da bir kahtı rical olduğunu kabul etmemiz lazım. Yani adam yokluğu var. Yani memlekette zaten e, Hazreti Ali Efendimiz'e sorarlar, derler ki ya İmam Ali, senin zamanında bir sürü fitne çıktı ama senden önceki halifelerin döneminde hiç böyle fitneler çıkmadı. Yani bunları neye bağlayacağız? Yani onlar senden daha mı faziletli manasında bir soru soruyorlar Hazreti Ali Efendimiz'e. Hazreti Ali de onlara cevaben diyor ki onların yanında bizim gibi insanlar onlara yardımcı oldu. E bizim yanımızda da sizin gibi insanlar var diyor yardımcı. İşte sizlerle de bu kadar oluyor diyor. E, Hazreti Ali'nin yakınmış olduğu tablonun Abdülhamid Han'ın e, durumunu ne kadar ağırlaştırdığını bir tasavvur edelim. Sonuçta ahir zaman fitnesi içindeyiz. E, giderek yozlaşan bir e, medeniyet kültürü içinde Osmanlı'nın da savrulduğu bir yer var tabii. İster istemez böyle sıkıntılar arasında Hazreti Üstad İstanbul'a geldiğinde tabii o onun da böyle pervasız, minnetsiz duruşu e, öyle bir noktaya getirdiler ki Hazreti Üstad'ı top başına tımarhaneye tıktılar. Yani bir nevi susturmak manasında, yoksa o gelen zatın kim olduğunu bilmediklerinden değil. Ama e, polis teşkilatının, hafiye teşkilatının kendince işte birkaç paşanın uygun bulduğu bir tedbirle e, bir nevi e, zulüm manasına dönen uygulamalar yapıldı. Üstad Hazretleri pes etmedi bakın. Oradan çıktıktan sonra yine e, özellikle o tabloyu da görünce ısrarla Hazreti Üstad Hürriyeti, istiklali nazara verdi. İslamiyet'in mutlak manada hürriyeti esas tuttuğunu düşünün. Hazreti Ömer Efendimiz halife olduğunda bir yanlış yapsam beni ne yaparsınız diye sorduğunda sahabe-i kirama, ya Ömer seni kılıcımızla düzeltiriz dediler. Hazreti Ömer düşünün o zaman için tek adam devlet başkanı, ama devlet başkanı bakın sultan değil. E, kalkıp da onlara tehevvür gösterip onlara haddini bildirmek cihetine gitmedi. Allah'a hamd etti. Bana böyle arkadaşlar nasip ettiği için Allah'a hamd ederim dedi. Yanlışını görüp de kendisini düzelten insanların bir insanın yanında bulunması o kişiye rahmet ilahiyeden bir ikramdır. Netice itibariyle her insan hata edebilir. E, padişah hata etmez mi? O da hata edebilir. Ama düşünün ki siz padişahın yaptığı, kendince yaptığı hatayı daha katmerli hale getiren bir de etrafındaki o duvarlar varsa, işte Hazreti Üstad'ın da bir türlü geçemediği o duvarlar. Düşünün <laughs> öyle bir dönemde Abdülhamid Han'la Bediüzzaman Hazretleri görüşemediler. Görüştürmediler. Yani duvarları geçemedi Hazreti Üstad. E, maalesef tabii burada da işte dediğimiz e, öyle bir sıkıntılı dönemde ikinci meşrutiyet de ilan edildikten sonra tamamen anayasal monarşik bir hale geldi Sultan Abdülhamid de. Bütün yetkileri kısıtlanmış, bir nevi sembolik bir devlet başkanı moduna getirilmiş. E, böyle bir nokta.